Herkese merhabalar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. üç kişiye beş yüz T L'lik market çeki vermek istiyoruz. Sizler de çekiliş yapmamızı istiyorsanız yorumlara belirtiniz. Duş jeli elli dokuz lira. Sabunlar elli dokuz lira. Bade marka papatya suyu yüz yetmiş dokuz lira. Aynalı mini seyahat boy makyaj fırça seti yüz doksan dokuz lira. Saç şekillendirici taşıma çantası iki yüz yirmi dokuz lira. Renkli seyahat seti yüz elli dokuz lira. Kordon ip makyaj çantası yüz kırk dokuz lira. Sinoz'un vücut peelingi yüz kırk dokuz lira. Elsev'in saç serum çeşitleri yüz on dokuz lira. İkili deodorant setleri yüz elli beş lira. Tıraş bıçağı yüz doksan dokuz lira. Venüs'ün tıraş bıçağı iki yüz yetmiş dokuz lira. Signal'in diş fırçası altmış beş lira. Epi'nin tüy dökücü kremi elli beş lira. Vaselin'in vücut losyonu yüz dokuz lira. Aloe vera jel yetmiş dokuz lira. Cilt bakım kapsülü yedili seksen dokuz lira. Saç bakım kapsülü altılı yetmiş beş lira. Nivea'nın yüz bakım kremi yüz elli dokuz lira. Nivea'nın sıkı, sıkılaştırıcı vücut losyonu yüz yirmi dokuz lira. Dermokil'in güneş sonrası jeli elli dokuz lira. Dermokil'in çocuk sprey güneş koruyucusu iki yüz yirmi beş lira. Dermokil marka Stick yüz vücut güneş koruyucu çeşitleri iki yüz yirmi beş lira. Samavit'in güneş kremi üç yüz elli dokuz lira. Sprey güneş koruyucusu iki yüz yirmi dokuz lira. Güneş koruyucu yüz kremi yüz elli dokuz lira. Urban marka renk açıcı spreyi yüz yirmi dokuz lira. Bronzlaştırıcı yağ iki yüz seksen beş lira. Güneş koruyucu yüz kremi yüz yirmi dokuz lira. Arko'nun güneş koruyucu spreyi bebek ve çocuklar için üç yüz doksan dokuz lira. Arko'nun güneş koruyucu spreyi üç yüz doksan dokuz lira. Garnier'ın güneş koruyucu spreyi çocuklar için dört yüz yirmi beş lira. Garnier'ın güneş koruyucu spreyi dört yüz yirmi beş lira. Nivea'nın güneş losyonu çocuklar için üç yüz seksen dokuz lira. Nivea'nın güneş losyonu dört yüz doksan dokuz lira. Nivea'nın bronzluk arttırıcı güneş spreyi beş yüz yirmi beş lira. Nivea güneş spreyi çocuklar için beş yüz otuz dokuz lira.
Sebamed çok yönlü güneş sütü bebek ve çocuklar için üç yüz seksen dokuz lira. Işıltılı vücut yağı yüz doksan dokuz lira. Saç yağı doksan dokuz lira. Sıvı saç kremi yetmiş dokuz lira. Nevgen'in şampuanı yetmiş beş lira. Nevgen marka saç kremi yetmiş beş lira. Dermokil'in güneş kremi yüz altmış dokuz lira. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup sayfamızı beğenmeyi unutmayın.